Tutamıyorum.
Ver bana. Ya ben tutmam. Evet. Hadi eyvallah.
<laughs> Gel buraya.
Kız ne yapsın sen ya?
Tutamıyorum.
Ver bana.
<laughs>
Her şey okul okumakla olmuyor arkadaşlar. Bazı şeyleri hayat öğretiyor.
İyi, sen tutacaksan tut.
Niye sen tutacaksın her şeyi ben yapacaksam?
Uzun zamandır beklediğiniz abi kardeş vloguyla geldik. İğrenç oldu.
Niye? Gayet güzel oldu. Alışacağız Gülistan, böyle böyle açacağız. Yani babam kameracı değil benim. Bugün arabamız olmadığı için Gülistan'ın arabasıyla gideceğiz. Benim arabam olmadığı için. Çok heyecanlıyım. Biraz Gülistan'ın hayatını yaşayacağım bugün. Konuşmayacağım <laughs> Gülistan.
Herkes bize bakıyor.
E ne yapayım, ceketimin arasına saklayayım. Çok güzel bir tatlıcı var. Hala orada çok güzel bir tatlı yedirteceğim.
Tamam, ben de sana çok güzel bir hamburger yedirteceğim.
Of, öyle de açım, kahvaltı yapmamışım. İnsanlar garip garip bakıyor.
Böyle her dakika her saniye çekme.
İstiyorsan tanımıyormuşsun gibi önden yürü. Ben de utanma yok arkadaşlar. Ben utanma duygularımı aldırdım.
Uzun videoları istiyordunuz ama biz abimle uzun vakit geçiriyor muyuz? Hayır. Sizin için ilk video, bizim için de ilk defa baş başa kaldığımız bir gün.
Yalan, yalan söylüyor.
Yalan falan değil.
Merhaba de bakayım. Merhaba. He? Yakışıklı mısın? Ananı
<laughs> Günaydın.
Çok gereksiz utangaçsın. Taksi. Nerede ineceğiz? Neden utanacağım oğlum? Salak. Toki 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 toki. Salak. Salak. Arkadaşlar az önce şuraya binmeye çalıştım. Salak. Gelen merdivene bin. Rezil ettin bizi. Sıkışırdık ha, ölürdük ha, yemin ediyorum.
Aa, aa, senin aynı.
Kankim. Sen yolu biliyorsun değil mi burada?
Evet. Herkesle beraber aynı yere yürüyoruz işte.
Belki herkes aynı yere toplantıya gidiyor. <laughs> İstediğim şey var mı?
Var.
Ne?
Atkı istiyorum.
Atkı?
Evet.
Daha kar yağmıyor oğlum, ne atkısı?
Şunu tak. Ya şunu tak.
Ay, aa. Evet, e, Emincan Bey, ameliyat mı yapacaksınız?
Sen lüks yerlerde yemek yemediğin için pek bilmezsin böyle şeyleri. Hayatına kalite katacağım bugün.
Evet, ellerinizi gösterin.
Hadi yemeği açım Gülistan ya. Dedim poşetini çıkarsana ya Gülistan.
Ne istiyorsun?
Şu griler güzel değil mi?
Niye düz şeyler seviyorsun?
Sade ve şık bir adamım.
Tamam.
Ne bok rengi Gülistan. Orada mavisi var. Sen niye bu rengi aldın?
Ya ben...
Sok. Aa. Ağzıma sok.
<laughs> Gerçekten harikasın. İnanılmaz. Victoria's Secret mankeni. Allah Allah Allah. <laughs> Yemin ederim siyahtan daha çok yakıştı.
Hmm.
<laughs> Siyah mı almak istiyorsun?
Yok.
Niye?
Tamam.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Kurban satayım oğlum. <laughs> Selamünaleyküm. Tatlı var abi.
Aleykümselam.
Sık beynime kan gitmesin. Biraz daha sık.
Görüyorsun.
Yok.
Bu kaç?
Bir. Sen kulaklık taktın.
Yok, takmadım. <laughs> Sen niye bağırıyorsun?
<laughs> E, kulaklık taktın sandım. Kulaklık.
Sana bir de şey takalım mı?
Ne?
Önlük.
Yok.
Önlük takalım.
Yok Gülistan.
Annemin önlüğünden.
Yok.
Tam başlıyorum, kulaklığımı takıyorum. Takıyorum.
Sen önlük getir. Üstün pis olacak.
<laughs>
Nedir? Nedir?
Ee,
Ben hep yemek işlerine girince burnum kaşınıyor ha. Bana peçete versene.
tamam. Güzel oldu. Peçete yok.
<laughs> Burnumu nereden sileceğim?
Ben de müziğimi başlatıyorum.
Başla güzel bir şarkı aç aşkım. Buradasın. <laughs> Neredesin?
Tiramisu yapacağız.
Çok bağırıyorsun.
Bisküviyi bul.
Ha.
Tamam, doğru. O paketi açacağız ama şimdi değil.
Tamam. Çok bağırıyorsun. Ha, biraz kısık. Çok bağırıyorsun.
Tamam.
Biraz ha, normal.
Şimdi bağırıyorum.
Ha. Biraz daha kıs.
Şimdi iyi.
İyi, güzel. Ha, sen böyle.
Yumurta.
Hı.
Tencere almamız lazım. Onu al. Al onu.
Tamam. Hı. Hadi.
İki tane yumurta sarısı. Doğru mu?
Sarısı. Vay.
İki tane yumurta sarısı.
Ben görmüyorum ki sarısı.
Dur ben sana buna yumurtanın sarısını ayırt. Buna.
Bunu sen yap bence. Ben görmüyorum çünkü.
Oraya değil. Buraya yumurtanın sarısını ayırtacağım.
E, tamam kırmam lazım yani yumurtayı. <laughs> Anladın mı? Nasıl kıracağım? Elimle şey yapacağım. Bir vurayım kırayım. Nereye koydun? Halıyı toplasa mıydık?
Ne?
Halı halı kaldırsın.
Tabure getireyim.
Halıyı kaldırsa mıydık?
Tabure.
Halı halı.
Halıya gelmiyor.
He tamam anne s*** orada.
<laughs>
Kırıyorum bak tamam.
Kır. Sarısını Allah Allah Allah. <laughs>
Ne oldu? Ee, e, yumurtayı açmadan sarısı nasıl alacak?
Sarısını al. Elini çek artık onun içinden.
Tam kırmadan nasıl?
Zaten ayrıldı ki beyazı ne?
Bize sarısı mı lazım?
Ay ay ay. <laughs>
Bize ne lazım?
Sarısı lazım. Sarısı. Bak orada sarısı var. Sen şimdi onu ayırtacaksın.
Bana görüyormuşsun gibi anlatıyorsun ama görmüyorum ben. Şu an ne oldu?
Sarısını atalım.
İçine atayım. Ha buraya atayım.
Duymuyorum sen. Heh, heh tamam.
Tamam.
O çöp.
Hı.
Evet. Bir tane daha kır.
Buraya koymuştum az önce, onu kırdım. Ha.
Yine ayır sarısını.
Tabak nerede? Ha. Oley. Hı. Çok yakın zaman. <laughs> Biraz geç.
Ay.
Tamam.
Hayır hayır.
Yeter vallahi yeter.
Almadı. Almadın sarısını. Ömrümden süzülmüyor. Ay.
Ne oldu gitti içine. Dur, dur ben halledeceğim.
Kaşıkla al onu. At onu.
Ben halledeceğim. Dur.
Kaşıkla al.
Dur bir dakika. Kaş, kaşıkla alınmaz yumurta çatal.
Kaşıkla al.
Sarısı çatalla alınır.
Kaşıkla al. Bana da dokunma eline.
<laughs> Çatal.
Heh. Hisset.
Çatal çatal.
Hisset.
Bu olmaz.
Hisset.
Çatal.
Ben sana doğru yeri tarif edeceğim.
Bu bu olmaz.
Daldır. Daldır. Dur. Heh, sağ. Al onu. Evet. Kaydı dur. Bir daha dene. Evet o. Onu al içine. Al. Evet.
Yetti.
Şimdi içine süt, şeker, nişasta atacağız.
Kaşık bize lazımdır.
Burayı bir temizle ilk.
Allah'ım yarabbim ya. Görerek yapamadığımız şeyi görmeyerek nasıl yapacağız?
Geri dönüş olsa hep sana geri dönmez mi?
Sen beni duyuyor musun hiç?
Gerçi aşksa... Elini de yıka.
Tamam.
Süt, şeker, nişasta, un atacağız bunun içine. Yani
Çok bağırıyorsun. Biraz kısık.
tamam.
Heh.
üç su bardağı süt.
Üç.
üç su bardağı sütü bul.
Bardak var burada, bardak. Bardak. Su bardağı. Su. Olur.
Olmaz.
Ne diyeyim? Bu olur.
Olur.
Tamam.
Başla.
Ne istiyorsun?
Süt. Süt.
Görmüyorum Gülistan.
Süt. Heh.
Elime versen ne olur?
Aç şimdi kapağını. Çiğ yumurta yedin.
Şeker tozuydu. İçine.
İlk bir şeye bunu bardağa. Tencerenin üstüne yapsana. Heh. Yavaş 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 yavaş.
Bir dakika bir sakin ya bir.
Bardağı bir hisset ya.
Tamam, bardak elimde hissediyorum.
Tamam biraz aşağıda tutacaksın ya.
Sen çok bağırıyorsun bana. Panik yapıyorum. Çok bağırıyorsun.
Duymuyorum ya.
Tamam bak hala çok bağır. Sakin. Biraz sakin, süt dolduracağım. Sakin, süt bu. Süt.
Parmağını çek içinden.
Ölçeyim doldu mu dolmadı mı? Döküm.
Tamam dök. Kaşık var içinde, bitmiş.
Kaşığı kim koydu buraya?
Kaşığı niye içine atmıyorsun?
Kaşığı ayağıma süt döküldü. Sen görmüşsen. Sen görmeyes.
Duymayan, duymayan.
Tamam.
At, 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 at. Sil burayı. Sil onu, bir şey yap. Elinle bir sık sık onu artık. Heh.
Kız halı çok kötü oldu. Halı var ya. Halı halı. Anne bizi. Tamam. Tamam.
Hayır.
Sen sil. Doğru mu?
Ben duymuyorum.
Tamam sen sil. Sen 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 sil.
Ben mi sileyim?
Çorabım süt oldu. Tamam.
Dur, gel bir.
Heh. Ne yapıyorsun Gülistan?
Biraz eğil.
O onun işidir Gülistan. Tencere nerede?
Şimdi bir tane attın ya süt.
He.
İkinci sütü atacağım. Ama bu defa yavaş ol, dökme.
Sen sütü ver, göz kararı dökek.
Duymuyorum.
Tamam ver, Allah seni kahretmesin, ver. Hani süt?
Duymuyorum.
Süt, süt, süt. Süt nerede?
Ne?
Süt, süt.
Ha, <laughs> süt burada.
Ne yaptın?
Döktüm. İki oldu, bu üç. Bu bu üç.
Dur dur bakayım kaçtı.
Üç, üç.
Üç.
Hı.
Tamam. Dört yemek kaşığı toz şeker. Toz.
Hangisi? Önce hangisi? Tek tek.
Dört yemek kaşığı toz şeker.
Bir.
O, o Nescafe. Bir önündeki toz şeker. Bir de, bir de oraya dök.
Pardon, yanlışlıkla aldım.
Tamam, şimdi nişasta ekleyeceğiz bir kaşık.
Ben başım dönmeye başladı.
Nişasta en solda, en üst tarafında. Heh, ah, sağ sağ sağ. Oh, oh, ilk dokundun. Onu al. O değil, o değil, o değil, o değil. Heh, onu al. Onu al. Ondan da bir yemek kaşığı.
Komple.
Dök, dök. Heh. Tamam. Un ekleyeceğiz. iki yemek kaşığı.
Bu masada var.
İki yemek kaşığı un ekleyeceğiz.
Tam burada var.
O Nescafe.
Elime versen ölürsen Gülistan. Elime ver işte.
Sen yapacaksın her şeyi.
Kaç kaşık? İki. Kaç kaşık?
Oy.
Kaç kaşık?
<laughs> İki.
E konuş.
Tamam. İki. Seni bekliyorum. Bir. O tam olmadı. Onu birazcık daha doldur. Biraz daha doldur.
Zaten içinde bir şey yok Gülistan. Bunu ka- önce karıştıracağız.
Karıştırıcıyla. Da yok, masada yok. Ben veririm. Ben veririm. Sen hiç dağıtma. Al.
Kahve geldi ağzıma.
Karıştır iyice.
Güzel oluyor mu? Güzel.
Karıştır. Güzel. He he. Güzel he.
İçinde kahve var. Kız bana görüyormuşsun gibi şey yapma bak.
Ben duymuyorum seni.
E tamam ben de görmüyorum seni. Yaktın.
Dur.
Bırakayım.
Yok. Dur. Elinde tut.
Kız gaz kokuyor. Gaz kokuyor gaz.
Bütün yerler süt olmuş.
E sana ne diyorsun, ne anlatıyorum ben? Bak çorabıma. Şu önlüğe bakabilir miyim bir şuna?
Çok güzel. Annemin önlüğü. Kendi dikmiş.
Babanın önlüğü yoktur zaten evde.
Kendi dikmiş pijamadan.
Ben de ondan korkuyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ağırlaştı. Aa, o
Hafif aynıdır.
<laughs> elin ağırlaştı mı yani? Biraz katılaştı mı?
Kolum ağrıdı. Sen görmüşsen sen bak de tamam.
Görüyorum. Tamam, dur.
Durdum.
Durma. <laughs> Karıştı.
He. Bu hiç katılaşmayacak Gülistan.
Ne?
Bu olmayacak.
<laughs> Niye parmaklıyız?
Yok. Olmaz bu.
Sen karıştırmaya devam et. Şimdi krema ekliyorum. Labneyi atıyorum şimdi. Sen karıştır.
Kolum uyuştu Gülistan.
Fokurdamasını bekleyeceğiz. Ben ben göreceğim onu.
Tamam gör. Tamam sen gör bir zahmet. Robot yoktur.
<laughs> Yok.
Yoktur. Allah aşkına yeter ya. Vallahi yoruldum ya. Biraz tut tut.
Ben karıştırayım. Niye rol değiştik? O zaman ben gözümü bağlayayım.
Keşke sen bağlayaydın. Bu bizi yakacak.
İstemem, hiç istemem günah.
Hiç umurumdadır. Bu bizi yakacak.
Kapıdan çekil.
Halı kötüdür. Halı halı. Halı.
Yerde bir şey yok.
Leke var mı?
Tepsi yok. Odaklanamıyorum. Şarkı başımı döndürüyor.
Benim de tansiyonum düştü karanlıktan güçten.
Bunu balkona koyayım mı?
Beni? Beni niye balkona koyuyorsun? Hadi. Vallahi yoruldum ya. Götüm ağrıdı ayakta durmak.
Bir bak bir buna. Ilık mı?
He güzel.
Ilık mı?
Ilık ılık.
İyi mi?
He he iyi.
Duymuyorum ya. El hareketi yap bana.
Güzel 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 güzel.
Tamam.
Belim ağrıdı, götüm ağrıdı ayakta durmaktan.
Şimdi buna kahveyi al içine. Heh, onu al dök içine. Gel. Heh. Tam kaşıkla biraz karıştırsana be. Kaşık yanında.
Ha, görüyorum ya yanımı, yanımda. Elime ver, öleceksin.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu kedi dillerini biz ıslatacağız bunları.
Bak bu dökülmesin yere.
Bak burada bir kase var. Ses geliyor mu?
Geliyor.
Bunun içine dizeceğiz. Islat koy, ıslat koy.
İçine koyalım, sonra bunu dökelim.
İyice ıslat.
Vay vay, kedi yok. Kedi yok oldu. Bu niye gitti? Kedi.
Kedi öldü.
Bu niye böyle oldu? He? Al bunu al. Bunu al. Al.
Az ıslat. Değdir çıkar. <laughs> Vay yapıyorsun he.
Karanlıkta başım döndü. Tut, kedi dili eridi elimde.
Buraya koy bir. Büyük oldu bu ya. Ben başka küçük şey getireyim.
Yok yok, hepsini bir ortada topla. Hepsini ortaya al. Merkez nokta. Anladın? Cevap versene.
Duymuyorum.
Ortaya al. Tam git, ben hallederim. Çok yorucu bir şey mutfak ya.
Gel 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 gel. Dök.
Elimle koyayım. Elimle.
Ay hayır. Dök. Ben halledeceğim.
Teşekkür ederim. Çok yardımseversin.
Osurdun.
Yok oğlum, ayaklarım ağrıdı. Biz niye bunu ayakta yapıyoruz ya? Dil ver. Dil. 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 Dil.
Tamam ben sıyırayım mı?
Ya zahmet olacak. Teşekkür ediyorum.
Duymuyorum.
Al.
Ne oluyor?
Peçete peçete. Bilirsin. Çok kötü olmuş diyor.
Ne?
Çok kötü.
İğrenç oldu zaten.
Gülistan. Gülistan. Gülistan.
Buradayım. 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 Buradayım.
Kakao.
Buradayım. <laughs>
Kakao. Kakao. Niye cevap vermiyorsun? Gülistan. Gülistan. Ne?
Kakao buluyorum.
Ne? Bravo. Kız artık duysun ya. Vallahi artık duysun ya. Gülistan. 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 Neredesin sen bir saattir?
Bunu ne yapacağız?
Elek, elek. Elek, elek.
Ne?
Elek.
Eleyeceğiz.
Heh, bravo.
Ha? Bu elek. Ben dökeceğim, sen eleyeceksin.
Çok bağırıyorsun.
Ele, ele. Biraz daha, biraz daha bu tarafa, bu tarafa. Görmek ister misin?
Yok.
Dur bir dur dur, açma, açma be.
Tansiyonum düştü yemin ediyorum ya. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Tamam. Ben de kulaklarımı çıkarttım. Beğendin mi?
Çok.
<laughs> Buraya.
Kahvesi çok olmuş.
Kaldı.
Hı, evet. Bilmiyorum. Ben beğendim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir daha yapmayalım.
<laughs>
Hı. Değil mi?
İğrenç olmuş.
Kendin yapsaydın. Görerek yapamadığımız şeyi görmeyerek de yapamıyormuşuz. Ama ben beğendim. Tabii maharet insanın el lezzetindeymiş. Bunun kanıtı bu bence.
Bence de kanıtım.
Vallahi güzel olmuş.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize, kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.